Herkese merhaba arkadaşlar. Cilt beslenmemizin beşinci günündeyiz. Bugün yine iki ürünüm var. Sıkılaştırıcı göz jelim ve koruyucu nemlendiricim. Bu arada arkadaşlar bu ürünler dermatolojik olarak test edilmişler. Sonuçları yedi gün sonra ortaya çıkıyor diyor ve yirmi günün sonunda da net bir şekilde belli olduğu söyleniyor. Ancak ben ufak ufak şimdiden farkını gözlemliyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Sıkılaştırıcı göz jeli göz çevresini sıkılaştırmakla birlikte ben kendi cildimde şunu gördüm. Benim gibi esmer tenliler ve pörtlek diyoruz biz, büyük gözlülerin altlarında genelde göz halkalarının olduğu bir cilt yapımız oluyor. Göz çevremde morluklar, fotoğraf çekildiğim zaman sanki yumruk yemişçesine ışık yansımasıyla morarmış göz görüntülerim vardı. Ama artık görüyorum ki bu göz çevresindeki renk tonu farklılığı ortadan kalkıyor gibi hissediyorum. Ve sıkılaştığını da hissediyorum. Bu çizgilerim için göz kremimiz var. Bunu da sipariş edeceğim. Bunlardan sonuç aldığım için bir sonraki ürünlerin de sonuçlarını tabii ki de dört gözle bekleyeceğim. Bugünkü bakımımıza geçiyoruz.